Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Necmiye Kapucu kanalından Muhammed Enes Kapucu. Bugün Hayatta Kalma serimizin ikinci bölümündeyim. Bugün evimizi yapmıştık. Güzel evimiz, bir yerden daha güzel bu arada, kıskananlar olmasın. Ee, ne yapacak? Ha, ma bugünkü işimiz maden. Maden yapacağız. Güzel şey yapmam lazım. Set met giymem lazım. Allah'ın garibanı gibi etrafta dolaşıyorum çünkü. Şimdi hazır maden bulsam iyi olabilir. Ne haber lan? Oh! Oğlum bir koydum öldü. Neyim ben aga, oho. Döndük başa yine ya. Dövüyorum ölüyor. Dokun. Oh tamam. Dağda bir yerde var mı? Burada bir şey var lan. Yarık mı ki o, bakayım bir. Çıkı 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 çık. Oğlum o ne lan? Ha, koyunmuş. Gel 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 gel. Oh my god, koyun. Hop. Oğlum dolu lan burası. Dur öldüreyim bunların hepsini. Irkçılık yapmayın. Bir dakika, ne yapacak? Evim orada, güzel evim orada gözüküyor ha. Buradan girsem bir yere çıkar mı acaba? Bakmak lazım. Ee, çıkmadı. Kazma kazmıyor ha. Hala kazma kazmıyor. Çok yavaş kazıyor ya, bu ne ya böyle oynamaz böyle ama. Oynamam ha. Odunum var mı? Odunum yok ki. Kazma balta yapayım oğlum Allah'ım. Oho. Oynayamayacağım böyle gerçi ben. Aa, burada ne var lan? Burada ne var? Perili köşk gibi. Hadi ama ya. Tamam çıktım burada, bırakın beni. Nasıl çıkacağım lan? Dur. Oğlum yeter lan, çık. Kırbaç cezası. Ağaç. Çok sekur gibi oldu. Ağaç buldum, inanamıyorum. Tamamen şansa buldum. İnanamıyorum, inanamıyorum. Hadi o zaman. Bakayım. altı tane yetmez oğlum. Niye yetiyorsan ne yani, deli misin nesin? Evim burada değil mi? Tamam. Gök kubbe gibi oldu. Kulübe çok küçük oldu ev ya. Amacım o değildi de. E olsun. Olsun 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 olsun. Bana şey lazım. Ağaç. Var onlar ağaç, bakmadım sana bak. Oo. Bastan tavuk çıktım ha. Haydi bakalım. Haydi haydi haydi. Ağaç bölümü yok varmış ki. Aa ya çok varmış lan. Tamam yeter bu kadar bana. Şimdi buraya bir tane ekeyim. Tamam mı? Bak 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 bak. Buraya bir tane. Buraya. Buraya. Tamam da bitti bu iş. Oo. Kolaydı. Açmam lazım şuraya ama. Heh.
Tamam, hop hop hop, kır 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 kır. Aa, tamam tamam kırdı çık. Tamamdır, gel. Hop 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 bir de hop bir de. Çıp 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 çık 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 çık. Tamamdır. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Tamam yaptım. Sonra ne yaptım? Bir şey yapmadım. Tamamdır. Maden bulmak lazım bana. Evin koordinatını almadım. Bak şimdi ben koordinat olsa bile bulamam ki evi zaten. Dur alayım ilk baştan bunu be. Bekleyin bir dakika. Na, na, na. F üç yapıyorduk değil mi lan? iki yüz bir altmış dört iki yüz yetmiş bir, tamam. Doğru yazdım değil mi lan? Tamam, doğru yazdım. Hadi ben kaçıyorum. Hadi bye bye. Hadi. Hadi. Maden lazım.
Sardı bizi aga ya.
Hadi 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 hadi. Onu maden deniyorum. Kaç demirim var? Bir. Yaparım bir tane kürek. Kullanırım. Düştüm bak. Aa, böyle bir şey yok söyleyeyim de ben yani şimdi. Burada düz aslında bak. Şuraya bir tane gök kubbe yapsam.
Bak sen paşama ya.
Oğlum bir şey soracağım. Böyle iş olmaz ama söyleyeyim. Ben bunu hızlandıracağım zaten, o yüzden konuşmuyorum. Bulunca zaten hızlandırma biter. Evet buldum. Evet evet bitti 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 hızlandı bitti. Oh my god değil. Oo çok büyük lan burası. Lan ben ayakkabıyla gidiyorum buraya. Ölürüm lan ben burada. Ama tek düşüm var. Deneyeyim bakayım ölüyor muyum? Oo. Dur çok büyük. Bu gerilimli. Altımı her an yapabilirim.
Yok burada çocuk izliyor ya.
Böyle yapayım. Odunu alsam bak izleyin. Dream benden sana. Bu çocuk ne böyle ya? Oo, aa.
Ateş etmeyin, ben Polonyalıyım.
Lan hoş geldin partisi bu. Oha. Yuh. Sakin lan. Tamam bir şey dövmeyeceğim. Oh my god damn. Öleceğim. Lan öleceğim anam. Oğlum bu ne? Öldürürüm seni lan. Oraya gelmeyeyim lan. Kafanı bit. Oo dokun ben neyim böyle lan? Her dokunduğum ölüyor. üç yüz altmış dediğim için. Ben bunu öldüreceğim. Ben bunu net öldüreceğim. Koordinatı alayım. Koordinatı babici. Aldım. İnşallah. Şimdi bak, taktik biliyorum ben, sakin olun. Bendesiniz. Halledeceğim ben burayı. Oğlum çok büyük ki burası. Ben net ölürüm buradayken. Hey. O lav var lan.
Allah'ım ya buradan kurtar. Ben izleyin. Ah. Demir görmüyordum az daha ki. Abi almak da sıkıntı zorluyor ya. Chat ne diyor? Allah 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 Allah. Oğlum sen boştan ver, vermiyor o. Tamamdır. Şöyle yapsam. Ah! Ah ah ah! Bitti. Burada su var mı? Suyu atlasam tutunamazdım ben, öyle mi olur yani? Ya buranın devamı yok. Yukarı çıkmam lazım benim azıcık. Ne haber lan? O! Ne haber lan diyorum. Selam veriyorum. Her oğlum uhuy. Ben nereye gideceğim buradan, ayıptır söylemesi de yani. Gidecek çok yer yok. Bir dakika kafama. Şimdi yapabilirim. Taktik verin bana. Destekleyin beni. Oh my god. Damn. Oğlum bomboş bir maden. Çöp. Demir yok anasını koskoca madende. Ya da ben görmüyorum ikisinden biri. Kömür yok mu? Yok. Ben mi göremiyorum lan? Demir memir yok oğlum burada. Redstone da almıyorum ya. O sonradan alırım. O şunu mu? Şu an bununla uğraşamam. Önemli işlerim var. Beni bilen bilir. Bilmeyen de bilir. Ya ben nereye gideceğim? Şuraya gideyim ben o zaman. Da blok yetmez ki oraya. Hmm. Hmm. Oh. Buldum taktiği. Chat izle chat. Atlamayayım ölürüm ben. İzle. Bak tutturdum sayın. Kes burayı editçi. Editçi değilim zaten. Edit, halledeceğim o işi ben. Tutturdum da ben istemedim şimdi hani şey olmasın havalı falan, havalık havalık değil lan. Hava atmayayım falan, kıskanırsınız falan, gerek yok. Ha, beni bilen bilir. Bilmeyen de yani. Ben var bir düştüm burada lava lap diye ölürüm söyleyeyim. Aa! Oğlum lav geliyor zannettim. Kalp krizinden ölüyordum. Bu canlayacak ki bir süre sonra. Ona göre hızlı olmam lazım. My God dream. İzle. Of be. Ta e blok bitti. İzle. O e e gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Blok lazım yukarı çıkabilmek için. Hadi hadi hadi. Çık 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 çık. Tamam çıktım. Çık çık. Oğlum burası bizim mahalle mi lan? Sıkmayın, durun durun dur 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 dur. Demir vardı galiba, var mıydı? Göremedim ki ya. Ben de diyecek köylük varsa. Bir tane daha, bir tane yeter, bir tane yeter, bir tane yeter, bir tane yeter, bir tane yeter. Aa, bu sık, aa! Canım, o ne lan, elini kürek taşıyor manyak. Dört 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 vuran iyi, vuran anlayan anladı. Yaptım, hallettim es. La indi sana küreği, küreği in.
Ben sana ne yaptım?
Oo. Oğlum toplandı bunlar. İzle. Dream oldum, izle. Hedef ben miyim lan? Oğlum bak, o küreği indirin. Kürek, mürek. Bak okuluyor bir yandan bu da. İyice P K K saldırısına uğruyorum bak. Böyle bir şey olmaz ha. Aa demir. Gelmiyorlar inşallah. Ay bir de daha öldürürler de söyleyeyim beni. Aa! Aa yapma yapma. Tövbe de tövbe de. Allah belasını vermesin böyle işin. Ben uyuyayım be. Bunun devamını yine hızlandıracağım. Allah belasını. Almışsın orada dört yüz bir şeydir, sakin. Tamam. Konuşmuyorum, hızlandıracağım burayı. Zaten O P'm O P'm yok. Allah'ım ya. Ben nereye gitmişim ya? Halletmem lazım. Ben buradan nasıl aşağı ineceğim peki? Bir dakika, eşyalarım nerede onu bilmem lazım. Be. Ben bunu atlarsam ölürüm muhtemelen. Allah kahretsin, atlamak zorundayım. Atlarsam ölür müyüm? Atlamak zorundayım. Ölmem herhalde ya. Ölmedim. Eşyam nerede bakın. Ay Allah size bir eşyam göstersin. Nerede eşyam? Ay, kör değilsem görmem lazım. Bir dakika. Yakındaysa merhabalar. Selamlar. Oğlum gidin, eşyam bulmam lazım. Aa, ölmemeliyim, ölmemeliyim, ölmemeliyim. Bir dakika, çok heyecanlandım şu an. Sakin, yemeğim yok, yemeğim yok. Yemek almalıydım. Creeper'ım patlamadı ha. Ona göre yani. Bir dakika, bulurum herhalde ya. İnşallah.
Lan nerede bu yer? Ben bir yere de girmedim. Çok pis öleceğim. Oh my god, çok pis öleceğim. E nasıl gidiyor? Evet. Aa! Ben bir de orayı bulup geliyorum. Buldum arkadaşlar, yine buldum artık, yeter. Kaçıncı buluşum ölüyorsam. E, bu sefer ama bir malzeme aldım. En azından. Bir dakika şöyle geldim bak, tamam mı? Şimdi ben bildiğim kadarıyla bir dakika. Şuradaydım değil mi? Hadi taş toplayayım hemen kalbim gitmesin. Dur. Esra kaybolacak. O yüzden geri zaman alayım. Eşek kapısı var ya, burada ağlarım. dört saat. Ye yemeği, ye yemeği. İşten göz gözükmüyor da ama ışık da yok ki. Şöyle bir dakika ben hemen bir geleyim. Bir dakika şuna bakmam lazım. Nerede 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 nerede? Hızlı hızlı hızlı, selam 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 selam. Aksa vurmayalım lütfen, ayıp olur. Selamünaleyküm ya. Zaten eğer yine bulamazsam kaybolmuş olabilir yüzde doksan ihtimalle. Oy ay. Hoş geldiniz çocuklar. Şimdi nerede dedim? Şurada bir yerde kırdım diye hatırlıyorum. Allah'ım ya, işte çocuk koşturuyor bir de. Kafayı yiyeceğim. Allah'ım. Sen yardım et bana. Yardım bana yardım et. Yahu sapık gibiler. Sıçtım. Bir dakika öldürdüm. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ölürsem malı yaşarıma gidecek. Sonra da F iki yapsam olur mu? F iki yapsam olabilir aslında. Kazandı berbat ki. Kaçamam muhtemelen. Ee, hızlı düşmem lazım. Ne yapacağım? Ne yapacağım? Ee, abi ayıcılar da geldi. Çok hızlı olmam lazım. Çok bebek çok yakınım, bebek çok yakınım, bebek çok yakınım da. Nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim, nasıl yapabilirim? Deniyorum. Bekle. Aldım ekmek. Anana lan F üç yapmadım ki. <laughs> Allah'ım. Ben ölüp buraya geri geleyim bence. Bir dakika, ben buraya ölüp geri geleceğim direkt ya. Vallahi oğlum. Tamam. Ö- önce geçen ama öbür eşyalar kayboldu. yüzde doksan dokuz ihtimalle kayboldular. Kurtaramam muhtemelen. Bir yandan benim mallığım yüzünden oldu. Bir yandan da abi çok zombi var. Ve artık psikolojim bozuldu yani. Hiç diyelim elli tane zombi gördüm zaten gelirken buraya. Azıcık şey toplayayım, çok zor oldu. Vallahi anasını koyan korku filmi çekiyorum zannedecek ya. Selamlar. Arkadaşlar bana vuran var ya. Ciddi ama öldürürüm seni bak. Bas. Bas git. Damn.
Çektim. Gel. Gel. İkiye bir ha. Bu dokunamıyor ezik. İki dakika bekleyin. Bak şuradan şeyimi alayım, meşale alayım be. Heh. Mesela sonunda. Buraya bir tane koydum. Gel. Buraya koyacağım. Koydum. Dur dur dur. Odunum yok değil mi? Odunum yok, tamam. Hemen hemen hemen. Arkadaşlar ben yine konuşuyorum. Hızlı bir şekilde maden yapacağım. Hızlandırılmış bir şekilde göreceksiniz de zaten. O yüzden konuşmuyorum. Muhtemelen ama bir dakika nasıl çıkacağım, nasıl çıkacağım? Dokunmayın. Bir dakika, hallettim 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 hallettim. Ee, bugün burada bırakacağım ki nedenini söyleyeyim. Ee, odunum hiç yok. Demir falan alamıyorum. O kendim aldı. Yine benim aldığımdan dolayı. O yüzden bunu bırakmak zorundayım. Yoksa ihtimali zaten. Odun falan bulsam bulurum. Ama çok uzun sürer. Sıkar o yüzden. O yüzden bulmayacağım. Eğer daha uzun olmuşsa hani bizim fark etmez diyorsunuz, yorumlarda yazabilirsiniz. O zaman daha uzun yaparım, fark etmez benim için de zaten. Allah'ım lütfen artık. Kurtulayım şuradan. Kusacağım. Heh. Tam burada bırakacağım. Gel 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 gel. Tamamdır. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna sonuna geldik. Ee, lan ha tamam. Ee, böyle bu bölümün serinin devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, çak kalın. Görüşmek üzere.